Sayın Valim.
Yaklaşık beş yıllık görev süresi son buldu. Vali Okay Memiş Erzurum'a veda edecek. Ondan geriye ise özellikle turizm ve hayvancılık alanında yaptığı çalışmalar kalacak.
Bir aya kadar biter.
Okay Memiş yirmi yedi Ekim iki bin on sekizde Erzurum Valiliğine atandı. beş Kasım'da da koltuğuna oturdu. O tarihten itibaren bir gün bile boş durmadı. Önceliği kentin turizm potansiyelini daha da artırmaktı. Kış turizmine katkıları göz ardı edilemez olsa da akıllarda kalan en önemli atılımı Tortum Şelalesi ile yaptı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi ve ilgili kuruluşlarla işbirliği yaptı ve Tortum Şelalesi'ni tam bir cazibe merkezi haline getirdi. Sadece şelale değil, Okay Memiş, Narman Peri Bacaları, Yüzen Adalar ve Erzurum'un gizli kalmış bütün turistik bölgelerinin canlanmasında önemli rol oynadı. Hep bir sözü vardı akıllara kazınan, Erzurum'u bir milyon büyükbaş, iki milyon küçükbaş hayvan varlığına kavuşturmalıyız diye. Büyük bir atılım sağlandı bu anlamda. Kentin hayvan varlığı verilen desteklerle her geçen gün arttı.
Hayvancılıkla uğraşan kardeşlerimizin yanındayız. Ee, onların emrindeyiz. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Yeter ki üretim yapsınlar. Yeter ki daha fazla üretim olsun. Daha fazla bu işten e, e, sağlıklı da tarım, sağlıklı hayvancılık da yaparak para kazansınlar.
Erzurumlular da çok sevdi Vali Okay Memiş'i. Vatandaşla iç içeydi çünkü her gün bir ilçedeydi. Vali Okay Memiş, Türkiye'yi yıkan depremlerde de sahadaydı. Hatay'a lojistikten sorumlu koordinatör vali olarak görevlendirildi. Hiçbir ayrım yapmadan bölgeye gönderilen bütün yardımların tüm depremzedelere eşit ulaşımında önemli rol oynadı.
Burada gönüllü insanlar çalışıyor. Hiç gecikmeksizin onları e, afete ulaştırıyoruz.
Aylarca bölgeden ayrılmadan depremzedelerin yaralarının sarılmasına katkı sağladı. Erzurum'la yolu tekrar kesişir mi bilinmez ama o Erzurum'u, Erzurum'da onu çok sevdi.